Bu kısa videoyu izledikten sonra Lightroom'da kendi presetlerinizi yaratabilmeye başlayacaksınız. Ama bir saniye önce bir su alayım, içim kurumuş. Oh. Ah, çok soğuk. Direkt hemen başlayalım. Fotoğrafımızı Lightroom'da açtık. Fotoğrafı biraz daha sıcak hale getiriyorum. Exposure'a dokunmuyorum. Highlight'ları birazcık düşürüyorum. Az bir şey gölgeleri açıyorum ve siyahları kısıyorum. Daha sonra Clarity'ye on arttırıyorum ve Tone Curve. Tone Curve'de de beyazları birazcık kısıyorum. Daha soluk gözükmeleri için. Highlight'ları birazcık açıyorum. Siyahları da birazcık açıyorum. Siyahları birazcık düşürüyorum. Ve en siyahı birazcık yukarıya çekiyorum. Böylece fotoğrafımız birazcık daha film, film gibi görünmeye başladı. Çok fazla detaylı bir edit göstermeyeceğim size şu anda burada. Çünkü burada amacımız preseti yaratmak. Split Toning'den gölgelere birazcık mavi ekliyorum. Efekte geliyorum ve birazcık kumlanma ekliyorum. Şöyle yakınlaşayım. Bu kumlanma olmadan ki hali, bu kumlanma hali. Sanki filmden bir kareymiş gibi hale getirebiliyorsunuz. Daha sonra ten renklerini birazcık daha toparlayabilmek için ilk başta ince ayarlara girmeden önce yaptığım bir ayar var benim. Hue kısmından kırmızı ve turuncuyu açıyorum. Dolgunluklarını azaltıyorum. Kırmızının, turuncunun renklerini açıyorum. Şimdi ten rengine bakın. Kapalıyken normalde gördüğünüz gibi birazcık kırmızımsı duruyor. Yani doğal gözükmüyor çok fazla. Ama bu ayarları yaptığınızda bakın biraz daha gerçekteki haline dönüyor. Tabii her fotoğrafı bunu uyguladığınızda bu numaralar büyülü bir şekilde bir anda her şeyi düzeltecek diye bir şey yok. Bu şekilde başlarsınız. Bu ayarları yaparsınız. Bundan sonra onun ince ayarlarına girersiniz. Amacımız şu an detaylı edit değil. Sadece preseti yapmayı göstereceğim. Daha sonra fotoğrafı Instagram'da yayınlayacakmış gibi kesiyorum. Biraz da buraya vinyet ekliyorum. Vinyetin başladığı yeri yükseltiyorum. Geçişini yükseltiyorum. Kapatıyorum, açıyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha Fotoğraftaki kişiye odaklanmış oluyoruz. Diyelim ki yaptık, bitirdik ayarlarımızı. Genel olarak ayarlarımız bunlar. Buradan artıya basıyoruz. Create preset diyoruz. beş dakikada preset diyelim ismine, öylesine. Ve burada dikkat etmemiz gereken şeyler şunlar. Her fotoğrafın exposure'ı aynı olmayabilir. O yüzden exposure'ı kapatın. White balance. White balance her fotoğrafta aynı olmayabilir. Sonuçta bir gün ormanda çekiyorsunuz, bir gün belki de şehirde çekiyorsunuz. Sonuçta aynı beyaz dengesi her fotoğrafta olmayabilir. Exposure gibi. Daha sonra buradaki transform'u da kapatıyorsunuz ve lens corrections'ı da kapatıyorsunuz. Çünkü her gün belki aynı lenste çekmiyorsunuz. O yüzden şu an benim çekim yaptığım lensin ayarlarını gidip de Canon'un başka bir lensine yaparsa yanlış olur. Ve buradaki filtreleri de kapatıyoruz. Bu da neden? Mesela yüzünü aydınlattık diyelim Graduated filter'la. Her fotoğrafta aynı yerde o yüz olmayacağına göre bu ayarları da kapatıyoruz. Ve create diyoruz. Burada user presets'in içine presetimiz geldi. Diyelim ki başka fotoğrafı presetinizi uygulamak istiyorsunuz. Geldiniz, presetin üstüne bastınız. Fotoğraf gördüğünüz gibi değişti. Ve yaptığınız ayarları buradan bu fotoğrafa göre tekrar şekillendirebilirsiniz. İstediğiniz, mesela bu fotoğrafta highlight'lar fazlaydı. Highlight'ları alabilirsiniz. Yani sizi yönlendirebilecek bir rehber olarak düşünebilirsiniz bu presetleri. İlk başta sürekli yaptığınız, sürekli tekrarladığınız ayarların hepsini buraya kaydedersiniz ve işinizi hızlandırmış olursunuz. Mesela bu fotoğrafa birazcık az bir şey exposure verebiliriz. Mesela fotoğraf çok yeşil diyorsanız buradan ayar yaparsınız, birazcık daha yeşilliği gitmiş olur fotoğrafın. Mesela tone curve'ü farklı yapmak istersiniz. Lightroom'un hazırladığı bir preseti var. Lift Shadows'u seçersiniz ve buradan tekrar ayarları devam edebilirsiniz. Bu kadar soluk istemiyorum diyor diyorsanız bunları değiştirebilirsiniz. Böyle daha soluk bir hale getirebilirsiniz. Daha sonra daha soluk halini mesela beğendiniz. Buradan Create Preset dersiniz. beş dakikada preset parantez içinde soluk create dediniz. Sonra gittiniz başka bir fotoğrafı açtınız. Yeni yaptığımız presete bastık. Ve bütün ayarlarımız bu fotoğrafa yapılmış oldu. Şu an sanki filmden bir kare varmış gibi karşımda. Çok güzel oldu bu fotoğrafı. Çok bazı fotoğraflarda direkt preseti bastığınızda çok güzel olabiliyor ama bazen de giriyorsunuz buradan ufak tefek ayarlar yapmanız gerekebiliyor. İşte exposure'ını açarsınız, kısarsınız. Zevkinize göre kalmış. Bundan sonra her beğendiğiniz ayarı bu şekilde artık preset yapabileceksiniz ve diğer fotoğraflarınızda çok daha hızlı editleme yapabileceksiniz. Umarım bu video işinize yaramıştır. Sonraki videolarda görüşürüz. Ciao.
Hey you, what's going on here? You make me feel this is the time to follow your dreams.